Saatler on sıfır dokuz. Ee, biraz yogadan bahsedeceğiz. Yoga eğitmeni Bora Ercan'ı ağırlıyoruz. Kendisi Nepal'den geldi ve hemen dönüyoruz ve hoş geldiniz diyoruz.
Hoş buldum.
<laughs> Hoş, hoş buldum dediğinize göre daha yeni oldu galiba Nepal'den geleli.
Aslında bir ay oldu belki.
Nasıl Nepal? Biraz anlatsanıza bize.
Ee, Nepal güzel.
<laughs> Tek kelimeyle.
Dağlar, dağlar var Nepal'de.
Böyle yoga eğitmenlerinin, yogayla, meditasyonla uğraşanların en çok gitmek istediği yer e, ruhani açıdan diyorum.
Hı hı.
Nepal midir? Tibet, Nepal, Bhutan.
Aslında aslında Hindistan'ın kuzeyinde olsun, güneyinde olsun bir takım yerler var. Ama Nepal'de de yine yoga e, aşramları var.
Hı, aşrama mı gittiniz?
Aşrama gitmedik bu kez aslında. Ee, daha çok hem Nepal'in kültürel yerlerini ziyaret ettik ama biraz daha gizli kalmış köşeler oldu. Hem de e, dağların eteklerinde e, geziler yaptık. Çünkü dünyanın en yüksek on tepesinden sekizi Nepal'de. E, bütün bu Himalaya e, dağları, e, Everest'in zirvesi olsun, Annapurna'nın zirvesi olsun.
Doğru, tabii tabii.
O tepelere uzaktan bakmak bile çok e, büyüleyici.
Nefes almak zor oluyor mu? Yani bizler daha deniz seviyesine yakın e, mesafede e, yaşayan e, insanlar olarak yüksekte yaşıyorlar çünkü sürekli yüksekte yaşıyorlar ve kalp, işte solunum falan bunlar onlarda daha farklı.
Yo yo hayır. Şimdi tabii işin aslı yükseklik hastalığı diye bir şey var. Bu çok doğal. Yüksek bir yere gittiğinizde, örneğin e, Tibet'e gittiğinizde dört bin metrede kendinizi yormayacaksınız. Bir süre bir uyum uyum olacak.
Tabii.
Yani bir gün sadece dinleneceksiniz.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yoksa e, yani çok büyük sağlık sorunları yaşanabilir. Ancak biz o kadar yükseklere çıkmadık.
Ha.
Biz işte iki bin iki bin beş yüzlerde kaldık. Hatta bir ara üç yüz metreye kadar indik ki e, Nepal'in güneyinde e, Chitwan bölgesi. Orası da Afrika gibiydi. E, düşünsenize bir ülke hem üç yüz metre iki yüz metre yüksekliği söz konusu hem de sekiz bin sekiz yüzlere giden bir yükseklik söz konusu. Bütün bu coğrafi zenginlik dolayısıyla insan zenginliğini de getiriyor. Çünkü bir yerde konuşulan dille diğer yerde konuşulan dil ve insanların görünümleri, kültürleri birbirlerinden farklı. Aslında bir ülkeye gidiyorsunuz ama bir ülke bile değil, o ülkenin içinde çok farklı katmanları e, görmek.
Kaç kere gittiniz Nepal'e?
Sanıyorum beş kere gittim çünkü karıştı yıllar yılı.
Şimdi ben dedim ki ya Bora Bey e, lütfen e, Nepal'e gitmek istiyorum. Bana bir yol çizer misiniz? Buradan kalkacağım ve Nepal'e nasıl ulaşacağım? Kaç saat sürecek? Kaç aktarma yapacağım?
Şimdi ilk gittiğimde yaklaşık on dört gün sürmüştü.
<laughs> Yürüyerek mi gittiniz?
Ağrı Doğu Beyazıt, Ağrı Doğu Beyazıt'tan biz e, çıktık yola.
<laughs> Ha, enteresan.
Bütün bu İran'ı bu geçtik, Pakistan'ı geçtik, Hindistan'ı geçtik derken e, Nepal'e geldik.
Ama o gezi. Yok, ben direkt Nepal'e gideceğim.
Uçuşlar var.
Nepal'e direkt uçuş yok ama.
Yok, yok.
Hindistan aktarmalı mı yapacağız?
Aktarmalı uçuşlar var. O bir olasılık.
Yeni Delhi'den
Aslında e, bu Orta Doğu hava, havayolu şirketleri var.
Emirates.
Emirates gibi, Etihad gibi ya da Air Arabia gibi. Onlar aracılığıyla gitmek, aktarma süresi eğer çok uzun değilse mümkün.
Ha, o zaman daha kolay olacak.
Eskiye göre çok daha kolay. Eskiden yoktu.
İç uçuş var mı onu söyleyin siz bana.
Var, var ama ama şöyle ki, şimdi hava koşulları ne kadar izin veriyor Nepal'de?
Eyvah.
Kimi zaman e, belki sert rüzgarlar olacaktır ve biz oradayken örneğin beklenmedik, çok iyi olması gerekirken hava beklenmedik şekilde kötüydü ve birçok dağcı kamplarda mahsur kalmıştı. Ama o bile çok güzel çünkü e, orada bulunuyorsunuz. E, insanlar çünkü çok hoşgörülü. Hayat, doğa koşulları böyle. O güzelliği de sağlayan zaten o doğa koşulları.
Doğa koşulları. Şimdi siz e, yoga yapan bir isimsiniz. Aynı zamanda meditasyon yapıyorsunuz. Ve işte Nepal, Bhutan, Hindistan özellikle işte o Varanasi ve e, çevresi çok ruhani yerler, aşramlar falan.
Hı. Hı. Hı hı. Tabii gelenekleri koruyan yerler buraları.
Değil mi?
Son işte üç bin yıldır, belki dört bin yıldır.
Ne kattı size Nepal'e gitmek? Yani en azından ruhunuza.
Ee, şöyle ben bütün gezilere nereye yapılırsa yapılsın bir kişisel gelişim olarak bakıyorum ve bir eğitim olarak bakıyorum.
Hmm.
Gerek kendim gerek e, yola katılacak diğer arkadaşlar yola çıkmadan önceki halleriyle e, döndükten sonraki halleri arasında çok gözle görülür e, değişiklikler söz konusu. Öncelikle tabii Doğu beni eğitiyor. İnsanların birbirlerine karşı olan hoşgörüleri beni eğitiyor. Çünkü kızgınlık ve öfke belirtisi Doğu'da hiç hoş karşılanmaz. İnsanın zayıflığı olarak e, algılanır ve güler yüz işe yarar.
Hmm.
Ya insanların gülümsediği yerlere gitmek, biz ne yazık ki biraz e, kent hayatında gülümsemeyi unuttuk. Yani insanlar birbirlerine karşı eskiye göre daha sert davranıyorlar.
Doğru, doğru.
Ben biraz çocukluğumun e, zihin hallerini arıyorum aslında. Onu kaybetmemeye çalışıyorum. E, bu e, döndüğümde bakıyorum daha e, yumuşamışım, daha e, zihnim yumuşamış.
Hmm.
Zamanla olan ilişkim değişmiş. Çünkü biz hep bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Oysa ki kaçırdığımız başka şeyler söz konusu.
Şimdi e, onlar çok, yani buradan baktığımızda huzurlu, e, öfkelerini çok göstermeyen e, bir e, topluluk olarak gözüküyorlar.
Evet. Evet.
Fakat o kadar sert bir şekilde eğitiyorlar ve kendilerini sert bir şekilde terbiye ediyorlar ki açlıkları, işte meditasyon süreçlerinde uyguladıkları ne diye disiplin.
Sert demeyelim, disiplin. Disiplin.
Ama disiplin de çok ciddi, yani herkes dayanamaz ona, değil mi?
Şöyle ki şimdi tabii ki bütün bir toplum bunu yapmıyor.
Kolay değil.
Ee,
Hı, tabii.
O ancak belirli bir, hani çok daha ilerlemek isteyen o yolda insanlar bunu yapıyor.
Hı.
Ama yoksa toplumda öyle bir e, sertlik e, söz konusu değil. Ama eğitime çok önem veriyorlar.
Hı hı.
Sadece ruhani eğitime değil, teknik eğitime de çok önem veriyorlar.
Hı hı.
Nepal yoksul bir ülke. Etrafta altyapı sorunlarından dolayı elbette hani kirlilik, pislik söz konusu. Ama bakıyorum okul çocukları işte beş yaşından yirmi yaşına kadar hepsi pırıl pırıl. Hepsi o kadar güzel üniformaları giymişler. Okullarına gidiyorlar ve konuştuğum Nepalliler, işte yurt dışında eğitim alanlar var. Biraz da tabii çok küçük ve yoksul bir ülke olduğu için iyi eğitimle yurt dışına kalifiye eleman olarak gitmek ve maddi olarak birazcık kendini kurtarmak onların da hayalleri. Ee, özellikle yine Orta Doğu ülkelerinde çalışan çok sayıda Nepalli var. Avustralya'ya gidenler var. Bununla beraber Nepal'in her yerinde işte hiçbir iletişim sorunu da yaşamıyorsunuz. Ee, farklı dillere de hakimler.
Hı hı. Yoga eğitmenisiniz.
Artık profesyonel olarak son yedi yıldır, sekiz yıldır e, tamamen e, yoga yapıyorum.
Neydi? Lotus hareketi miydi o klasik ilk?
Şimdi tabii karikatürize ediliyor. Ben e, samimi söyleyeyim, eğer hiç e, yoga yapmayan bir insan olsa, şöyle ki ya e, şimdi o çok karikatürize ediliyor.
Ben hiç yoga ile ilgili bir fikir sahibi değilim mesela. Geldim lotus hareketi böyle, nasıl böyle?
Değil, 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 değil. Bakın e, ben şimdi normal bir insan olsam e, sinir olurum. Nedir bu yoga falan? Nedir bu meditasyon? Yani deli saçması şeyler derdim.
Hı.
Çünkü e, bakıyoruz gazetede ya da televizyonda çok kısa süreli, e, çok genel geçer sözler. E, ama işin içinde olunca farklılaşıyor. Çünkü kent hayatı çok yoğun. E, teknoloji ilerledikçe kendimizden uzaklaşıyoruz ve bu az önce söz ettiğim o sertlik, hoşgörüsüzlük e, ve bunların sonucunda ortaya çıkan e, bir takım sağlık sorunları. Şimdi bakıyorum yirmi yaş kuşağında bile omurga problemleri, e, eklem problemleri e, ya da birçok e, insan kentlerde e, psikiyatrik tedavi olmak durumunda kalıyorlar, ilaçlar almak durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla e, yoga bize e, başka bir şey mümkünlüğünü için küçük bir araç. Ama tabii yani o mucize değil, öyle mucize olarak koymak, göstermek e, söz konusu bence olamaz.
Hı. Ne zaman başlamış bu yoganın temelleri, ne zamana dayanıyor?
E, yani tabii ki bu yine geleneksel öğreti, az önce ben e, Hindistan'da ya da Nepal'de oraların bize güzel gelmesi nedeni, hoş, ruhani gelmesi nedeni oralarda kesintisiz bir e, gelenek akıyor. Nasıl üç bin yıl önce ritüel yapıyorlardı, bir ölü yakma töreni yapıyorlardı. Hala da aynısını yapıyorlar.
Bizim coğrafyamızda çok fazla değişiklikler olduğu için e, biz geleneklerimizi büyük oranda e, kaybettik, yitirdik, e, koruyamadık ama onlar koruduklarından ya da e, modernize ettik diyelim.
Ya da formalize ettik.
Ama orada korunduğu için bize ilginç geliyor. E, yoga da böyle yine geleneksel bir öğreti.
Hmm.
Yıllar yılı yıllar aktarıla aktarıla gelmiş ama bugün inanın e, Amerika olsun ya dünyanın birçok ülkesinde yoga Hindistan'dan daha popüler halde.
Madonna da biraz meşhur etti bu yogayı. Yok vücudumun şeklini yogaya borçluyum.
Aa,
Yok şöyle bacağımı alıp buradan döndürüp sonra kafamda <laughs> durdururum falan diye.
doğru, doğru, doğru.
Gerçekten çok, hani ne kadar doğru bilmiyorum.
Şöyle aslında yoganın o hareketlerle bir ilgisi yok. Az önce dediğim gibi e, yoga aslında e, bizim e, kendimizle ilgili, nasıl anlatayım, kendimize zaman ayırmamız.
Hmm.
E, gözlerimizi kapatıp birkaç dakika bile olsa gerçekten zihnimizi durultmamız. Yoksa o hareketlerin her biri birer işte gösteri amaçlı araç.
Meditasyon yaparken ne düşünmek gerekiyor?
Yani zaten odaklama söz konusu. Zihin bir maymun gibidir. Bizim tanımlamamız o. Her an bir yerden bir yere atlar.
Hmm.
Ee,
Windows gibi böyle açılıyor sürekli.
ve hani istemediğimiz yerde kalır o maymun, kemirir o dalı.
Hmm.
İstediğimiz yerde e, ise kalmaz. Yani sürekli bir yerden bir yere gidip gelir. Oysa ki meditasyon odaklanmadır.
Neye odaklanma?
Bir takım teknikler var tabii, şimdi teknikleri burada anlatamayız ama e, bir takım işte mantra dediğimiz sesler olabilir.
Hmm, tabii canım.
Bir takım yantra dediğimiz şekiller olabilir. En basitinden bir mum ışığı olabilir ama meditasyon inanın bütün kadim kültürlerde var. Yani bütün dinlerde de var. Hristiyanlıkta, İslamiyet'te tefekkür diyebiliriz buna. İşte Yahudilikte e, bunlar insanoğlunun aslında e, çok eski bilgileri günümüzde de işlene işlene ne kadar yararlı olabilir insanlara, buna bakmak lazım.
Bir şey sorabilir miyim?
Her şeyi sorabilirsiniz.
Meditasyon yapan insan daha huzurlu, mutlu ve sinirlerine daha hakim olur mu?
Evet. Ya şimdi bunlar zor sorular.
Tabii canım, ben de kolay sormuyorum.
<laughs> Yani ama e, yani şimdi dün bir telefon geldi, e, işte kırklı yaşlarda e, beyefendi diyor ki ben çok öfkeliyim diyor, öfkemi kontrol etmek istiyorum diyor.
Ö S S sınavını <laughs> almışız burada sizi. <laughs>
Meditasyon bana iyi gelir mi? Şimdi yani ya şöyle şimdi beklenti beklentiye girmek ve gerçekten gelir diye e, insanın kendisini zorlaması çok e, bana anlamlı gelmiyor.
E gelir ama herhalde odaklanmayı öğrenirse.
Çünkü beklentilerimiz ne kadar arttıkça mutsuzluğumuz da o kadar artabilir.
Hep demezler mi sinirlendiğiniz zaman birden ona kadar sayın diye? O da bir meditasyon yöntemi değil mi?
Ya kes tamam, ya tamam siz haklısınız burada ama ben şimdi çok doğrudan evet bu budur, buna iyi gelir desem e, insanlar için bir beklenti olmuş olacak ve o beklenti, çünkü günümüz insanı her şeyi bir anda istiyor.
Tabii.
Oturacak belki beş dakika meditasyon yaptım. Öfkem geçmedi, daha çok öfkelenecek şimdi. Böyle <laughs> paradoksal durumda söz o kadar yapıyorum hiçbir işe yaramıyor.
Ben meditasyon yapıyorum bir de o kadar yaptım, odaklandım ama bu e, bir de hani öğrenme e, süreci lazım bunun için.
Sabır, sabır, sabretmeyi öğretir en azından.
Sabretmeyi öğreneceğiz.
Başka çare var mı?
Yok. Aslında sadece meditasyonu e, algılamak, içselleştirmek için değil, hayatımızın her alanında sabretmeyi öğrenmemiz lazım.
E, sonuç ne oluyor sabretmezse? Kendimizden gidiyor. Kendimiz yitiriyoruz.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Bir şekilde. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Bora Ercan e, bize meditasyondan, yogadan bahsetti.
Teşekkürler.
Bugün tekrar hatırlatmak istiyorum. on birde noktalayacağız programımızı. Onun için böyle biraz daha acele ediyoruz e, konuklarımıza veda etmekte. E, on birden sonra haber merkezimiz Aydın Menderes özel yayını yapmaya başlayacak. Bugün Türkiye Aydın Menderes'i uğurluyor. E, kısacık bir ara vereceğiz ve bu kısa aranın ardından Nar filmi ve oyuncuları bizlerle beraber olacak. Bir de yönetmeni de.